A.
K.
K.
Anlayamıyorum. Ağzını çok yemiyorum.
Y. A.
Komik, ben yağ açacağım. Komik, sen komik koyacaksın diye ben burada ne bileyim sokacağım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Yok ya.
Ben bunu kabul et.
Manyak bir video. Manyak.
İstemiyorum ya arkadaşlar, hayır.
Hadi başla.
Evet. Hi guys bro. Manyak bir video daha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşler birbirine...
Kafalar kanalına hoş geldiniz de.
Kafalar kanalına hoş geldiniz.
Evet. Eşlerle birlikte Anla Bakalım oynuyoruz.
Verilen süreler içerisinde eşler birbirlerine bazı kelimeleri anlatmaya çalışacak.
En çok bilen bir çiftimiz kazanırken en az bilen çiftimiz ceza çarkına gidecek.
O baştaki manyak, onu öyle yapacaksın aşkım, baştaki manyak vardı ya girişteki. Manyak.
Ne diyorsun lan?
Veremedik ya orayı.
Tak tak kulağına.
Evet, ilk olarak ben takıyorum kulaklığımı. Oradan başla komutu gelsin. Burası anlatmaya başlasın.
Go.
Oh, jacuzzi.
Jacuzzi.
Yes. Zürafa.
Zürafa.
Dalgıç. Dalgıç.
Tatlış.
Dalgıç. Dal.
Kalkış, kalkış.
Dalgıç.
Yanlış.
Dal. Dal.
Yan.
Dal.
Lan.
Dal. Gıç. Pas. Çiftlik.
Şifre.
Çiftlik.
Şifreli.
Çiftlik.
Çiftli.
Çiftlik.
Çiftlik.
Menekşe. Menekşe.
Menencit.
Menekşe. Şe.
Menence.
Menekşe.
Menen.
Mene.
Mene.
Menekşe.
Menenjit.
Menekşe.
Menence. Menence.
Menekşe.
Menen.
Dönence.
Dalgıç.
Tatlış.
Dalgıç.
Kalkış.
Dal. Dal.
Kalk.
Dal.
Tal.
Dal. Gıç.
Tal.
Dalgıç.
Tal.
Dal.
Tal.
Dal.
Kal. Dal.
Dal. Dalgıç.
Dalış.
Dalgıç.
Dalış.
Dalgıç. Dalgıç.
Dalış.
Gıç gıç.
Dal. Dalgıç.
Yes.
Dalgıç.
Çiftlik.
Şifreli. Ne?
Çift.
Çift.
Çiftlik.
Onu çiftliği bildim.
Anladım. Menekşe.
Menence.
Menekşe.
Menanje.
Menek.
Jumanje. Jumanje. Menanje.
Menek.
Bitti.
Sadece bir tane. Sadece bir tane bilemedim.
Neymiş?
Menekşe.
Aa.
Gerisini bildin ama ben bir daha anlatmışım aynısını ya.
Evet. Aferin sana. Aferin kız sana. 4 iyi 4.
4 tane bildiler.
Sen odaklan sadece.
Tamam, ben odaklanacağım.
Tamam mı?
Tamam.
Ben çok güzel yapacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hapşırık. Hap.
Hap.
Şırık.
Hapçık.
Şırık.
Hapçı.
Hapşırık.
Kapçık.
Hapşırık.
Hapçı.
Rık.
Hapçı.
Hap.
Hap.
Şı.
Çı.
Şı.
Hapşı.
Rık.
Hapşırık.
Motosiklet.
Motosiklet.
Tıraş bıçağı. Tıraş.
Şikas.
Tıraş.
Taş.
T.
Taşlık.
T.
Taşlık.
Tıraş.
Saç.
Tıraş.
Taş.
Tıraş.
Taç. Taç. Taç.
Pas. Kazan dibi.
Kazandibi.
Su.
Su.
Tabancası.
Su tabancası.
Tıraş.
Taş.
Tıraş.
T.
Aha. Raş. Raş.
Taşra.
Tıraş.
Taş. S. S. S.
İlk bak. Birincisi.
Tır.
Tıraş.
Tır.
Tıraş.
Tıraş.
Bıçağı.
Tıraş bıçağı.
Yeah!
<laughs> 5 tane mi bildik?
5 tane bildim.
Bravo.
Çak.
Şemsiye.
Şemsiye.
Menemen.
Beslenmek.
Mene. Mene.
Peçe.
Mene. Menemen.
Beslenmek.
Menemen.
Peçete.
Kameraman.
He?
Kameraman.
Gözüme bakma, odaklanamıyorum.
K. K. M. R.
Bir daha.
K. M. Raman.
Tabela.
K. K. K.
Sa.
K.
Ta.
K. K. K.
Şa.
K.
Ça.
Buraya bak. G. Z. Gen.
Gazete.
G. G. Z. Gen. G.
Anlayamıyorum. Ağzını hiç okuyamıyorum.
G. A. G. G. Z.
Ne yapar?
Gen. G.
T.
G.
Sa.
Abone ol.
Ampul.
Abone. Abone.
Abone.
Ol.
Abone olun.
Evet ol. Tamam.
Abone ol.
Tamam. M. M.
B.
M.
P.
M. M.
B.
M. N.
P. Ç. Yok, ağlamıyorum, anlayamıyorum. Geç.
K. Ya aşkım ya.
Bitti. Hayda.
Ne kelimeler?
Aşkım ya. Kameraman, menemen. İçersin şimdi suyun çorbası.
Aşkım bir kameraman desene.
Aşkım ben sana menemen diyorum.
Bir kameraman desene.
Sen bana peçetesi diyorsun ya.
K. Kameraman desene bir.
Kameraman. Aşkım ya.
Arkadaşlar kızlara geçti şimdi. Kızlar dinliyor, erkekler anlatıyor. Durum Sena Fatih çifti 5, Bilal Esin çifti 4, Atakan Selen çifti 1 bildiler.
Sen anlatamadın. Ne biliyor oğlum? 2.
2.
<laughs> 2 bildiler.
Bildi.
Manyağa bak ya. Profiterol.
Profiterol.
He? Oğlum bitti lan.
Devam devam.
<laughs> Muayenehane.
Mualla.
Yok. Muayenehane. Oğlum bu ne?
Muayenehane.
Muayene.
Muayene. Muayene.
Muayene.
Muayene.
Hane.
Muayenehane.
He?
Ha.
Aferin. Su.
Su.
Şişesi.
Su şişesi.
Kıraat. Ha.
Kıraathane.
Evet.
Mukafakatname. Dur.
Burak, Burak.
Yok.
Bu, mu,
Muka. He? Muka.
muka, mukafetname.
Yova. Muvakafatname.
Bu.
Hayır, muvafakatname.
Atakan doğru söylüyor.
Muva.
Muvafakatname diyorsun.
Söylesene aşkım ya.
Burada ne yazıyor?
Muvafakatname.
Aşkım söyle.
Muvafakatname.
Muafat, mükafat.
Muvafakatname.
Mufafakat, mufafakatname.
Muva.
Mufa, muva, muvakafatname.
Muva. Yok. Muvafa.
Muvafakat.
Katname.
Salak, gördüğünü okuyamıyor.
Mukafakatname. Ben okuyamam.
Muvafakatname ne?
Halüsinasyon. Halüsinasyon.
Halüsinasyon.
Doğru. Sezeryen.
Sezeryen.
Doğru. Yıldırım nikahı. Yıldırım. Yıldırım.
İklim.
Bir. Yıldırım nikahı. Yıldırım. Pas. Spor.
Spor.
Araba.
Spor araba.
Doğru. İskele.
İskele.
Yıldırım.
Gıdım.
Yıl. Yıl.
Il.
Yıl.
I. T.
Y. Y. Y.
D. Dilim.
Y. Y.
K.
Yıldırım.
K. K.
Yıldırım.
K mi?
Yıldırım.
A, B, C, Ç, dur de bana. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, V, V, Y, Y, Y.
Y. Yıldırım nikahı.
Yıldırım. Yıldırım.
Nikahı.
Yıldırımlı.
Yıldırım.
Yıldırım.
Yıldırım nikahı. Nikahı. Nikah. Nikah.
Yıldırım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş.
Nikah. Ne ne ne? Ne? Nikahı.
Yıldırım çarpması mı?
Nikahı. Nikah. Nikah. Nikah.
Anlamıyorum.
Yıldırım nikahı.
Yıldırımlı.
Nikah. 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 Nikah.
Yıldırım nikahı.
Evet. Bu kadar ya.
Şampuan.
Şampuan.
Kaleci.
Geç.
Kaleci.
Anlamıyorum geç.
Kaleci.
Anlamıyorum geç.
13,5. 10, 10, 10.
Ok. Ot.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 4, 4, 4, 4, 4.
10, 10, 10, 10, 10.
4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 10, 10.
10, 13, 13, 3, 3, 13, 13.
19. Onsuz. Geç.
Akvaryum. Akvaryum. Ak.
Akvaryum.
Buzdolabı. Buz. Buzdolabı.
Burç.
Buz. Buz.
Burç.
Buz.
Boş.
Buz.
Burç.
Buz. Buz.
Geç, geç.
A, B. A, B.
AB.
Buz.
Burç.
Buz, buz. Buzdolabı.
Anlamıyorum geç.
Kaleci. Kaleci.
Kaleci.
Kef.
Kaleci.
Kelle.
K K.
Tel.
K.
A.
K.
K.
Kaleci.
Kaş.
K L L.
Kale.
Heh, kaleci.
Kaleci.
13.
30.
13.
Onsuz.
10 10 1 2 3.
10. 11.
13.
12.
13.
12.
13.
19.
13. 13 buçuk. 13 buçuk. 13 buçuk.
Öpücük.
Bitti.
Bitti. Ne dedim?
13 buçuk.
13,5 ne ya?
Kanka bu ne la?
13,5 diye bir kelime yok ki.
Kanka onu hayır. Onu dinleyen kişiye çok komik şey yapıyor. O yüzden de.
Ama böyle bir kelime yok ki ya.
Aa komik, ben yağ içeceğim. Komik. Komik.
13,5.
Komik. Ben yağ içeceğim. Komik, sen komik koyacaksın diye ben burada ne bileyim sokacağım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Yok ya.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Herkes adaletli olsun. 13 buçuk diye bir kelime mi var? Bu bir sayı yani.
Ben hayatımda hiç böyle bir şeyi cümle içinde kullanmadım.
Allah aşkına ya. 13 buçuk diye bir kelime mi var ya?
Ya şimdi kanka buradan bir tane oyun satın aldın, tamam mı?
Evet.
Oyunu oynuyorsunuz.
Evet.
Hep beraber kulaklığı takmışsınız. Orada kelime de 13 kere.
Evet, evet, evet. Öyle, evet, söylerim, söylerim.
Diyemezsin kanka yani o adam da ayarlamış bunları şimdi.
Söylerim, evet, söylerim.
Yani ben ne diyeyim?
Kanka bilmiyorum, burada hiç adalet kokmuyor.
<laughs> Ama adalet kokmuyorsa da adaletsiz yarışmanın sonuna geldik.
Ben de içmem ya.
Atakan ve Selen çifti 7 bildiler. Bilal ve Esin çifti 7 bildiler.
Doğru.
Fatih ve Sena çifti 10 bildiler. O yüzden Bilal ve Esin, Atakan ve Selen ceza çarkının başına geçiyor. Hem şanslıyız, hem akıllıyız, hem de kazandık.
Evet arkadaşlar. Şaibeli bir anla bakalım yarışmasının kaybedeni olarak biz şimdi çarkı çevireceğiz. Çarkta da cezalar var. Ben çevireceğim. Cezayı ikimiz çekeceğiz.
Kötü makyaj.
Kötü makyaj.
Hayda!
Kötü makyaj.
Kötü makyaj.
Güzel güzel.
Ne yapacak?
Kusmuk çorbasından iyidir.
İkisi birbirine yapıyor.
Biz ikimizin birbirimize
Evet, sen Selen'e, Selen sana makyaj yapacak.
Tamam.
kötü makyaj.
Evet.
Evet.
Ama ben çok iyi yaparım. Oğlum böyle ceza mı olur? 1000 TL gelseydi 1000 TL ödeseydik bari.
Hayda!
Parmaktan sonra.
Ben kesinlikle hala bu sonuca katılmıyorum. Bize adaletsizlik yapıldı.
Evet arkadaşlar. Ha, kamera nerede? Burada. Nerede?
Ben sormak istiyorum.
Arkadaşlar 13,5 diye bir kelime varmış.
Evet, yorumlara yazar mısınız? Böyle bir şey yok.
13,5 bir de 3 kelimeli. 13,5 zaten kendisi 3 kelimeli.
13,5.
Şimdi ne olursa olsun bunu biz yapmadık.
Kendisi 3 kelimeli.
Erdem arkadaşımız yaptı. Gördü.
Evet, hiç adalet kokmuyor.
Bizimle hiç alakası olmadığı için teşekkür ederim.
Kabul etmiyoruz bunu. Ama mecburen çekeceğiz. Ben çek.
Videoyu like atarak Erdem'e küfür etmiş olabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
13,5.
Hadi bir kere.
Ne?
Kedi maması. Kedi maması.
Esin gibi.
Aa Esin gel,
Esin kedi mamasını sevmiyor, kediyi seviyor.
Evet.
Nasıl? Esin senin için ödül gibi.
Ben kendi kedime bile buradaki mamadan vermiyorum.
Hayvan sever.
O kadar çirkin ki. Aşkım benim için bu cezayı çeker misin? Benim için bunu çeker misin? Ben eminim ki
Arkadaşlar cezalar belli oldu. Hadi cezalar bölümüne geçelim.
Şu burnumu tıkasana bir.
dışarıda kedi bağırıyor, bana verin yemeyecek diye.
Tıka burnumu tıka. Tıka iyice tıka. Allah'ım.
Anda. Ama ben bunu gördüm ya, yiyemem şu anda.
Şu anda kusacağım. Kabul etmiyorum.
Tamam, biraz daha. Tamam.
Parça ama
Tamam hadi kıyamam.
Afiyet
2,5.
Afiyet olsun.
olsun.
Afiyet ke.
Evet, çiğniyorsun.
Çiğne ke.
Hadi. Tıkayım burnunu.
Abi bir dakika. Yok.
Koklama.
Hadi yapıştır.
Ay.
Çiğne.
Evet bunları siyah beyaz yapalım.
Hadi. O zaman bizim cezamız.
Evet.
Bravo.
Aşkım hazır mısın?
Hazırım aşko.
<laughs> Okey. O zaman başlıyoruz aşko.
Yanaklara.
Kötü makyaj.
Yanlış sürüyor.
Evet, allık yapacaksın onu.
Kötü makyaj.
Arkadaşım durun bir saniye, ıslak mendil yok mu?
Ya bir kere yaptım bitti.
Aşko. Aşkı şöyle yapsam ya. <laughs> Dur bak ben şimdi farklı bir şey deniyorum, anladın mı?
Aşko seni öneriyorlardı onu zaten.
Aynen dur. Dur aşkım. Şöyle bir ilerle. Tamam aşkım. Bu güzel. Şimdi eyeliner'ımızı sürüyoruz.
Ay, gözümün içine sürme.
Eyeliner değil mi? Eyeliner. Eyeliner.
Gözümün içine sürme aşkım.
Kötü yap lan kötü.
Eyeliner buralara sürüyor.
Güzel oluyor.
Ha?
Eşit yapıştıralım.
Atakan.
Atakan o kaşlara kaşlara.
Kaşları birleştir.
Hayır.
Kaşları birleştir Atakan.
Hayır.
<laughs> Bu malzemeler 999.
Hayır lütfen. Lütfen öyle bir şey yapma. Aşkı kafam mı karıştı?
<laughs> Aşkım her yerden ses geliyor. Bir saniye bekle.
Neler de biliyorsun ha.
Bunu aşkım bunu buraya sürüyorsun.
Neler?
Buraya sürmezsin ya. Bunu bilmek de zor bir şey yok ki.
Atakan Özyurt bağır makyajı kafalarda.
Evet ya çok eski o. Evet.
<laughs> Var öyle videolar.
Aynen.
Atakan kaşları birleştir, birleştir.
Atakan hadi ya.
Hayır hayır kaşlar.
Kardeşim sakin olsanıza, makyaj zor bir şey, sen bilmiyor musun?
Gel öpeyim.
Dur dur. Benim şeyimi bozma bir saniye.
Heh.
Aşkım ya onu yapmasa. Ay hayır hayır hayır. Hayır ya. Aşkım hayır.
Kameraya bak, kameraya bak.
Biri de kaldı.
Elini çek. Elini çek.
Şuralara yedirmek lazım ki bak şimdi onu pamukla şey yapacağım şimdi.
Aşkım ya. Frida Kahlo oldum gerçekten.
Biraz utangaç.
Biraz daha sür, az sürdün, az.
Aa olmadı. Olmadı.
Utangaç.
Ya rujla yap onu.
Yuvarlak yuvarlak.
Onu rujla yap. Ruj.
Rujla yap onu,
Aşkım o oraya mı
Aşkım.
rujla yap.
Bu utangaçlık katıyor.
sürülür?
Yanaklar ala.
Şu tiple sinirlenemiyorum bile.
Bu alalı.
Ben seni ne yapacağım?
<laughs> Ne varsa.
Oo. Benim makyajım bitti.
Bravo, eline sağlık.
Aslında gelsene şöyle.
Ben sana gülüyorum şu an.
Aynaya bakma.
Gel gel.
Al sana utangaç surat işte.
Ha? İşte bu. Selen yıllardır kendini
Gel bakalım biraz kaşlarımıza gidelim. Evet, dön arkadaşlarına bir göster kendini.
Nasıl gidiyorlar?
Evet, çok güzel, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Git bakayım bir bize bakın.
Çok iyi. Hatta şöyle maske yapalım şuraya doğru.
Böyle bile fenasın ha. Yemin ederim.
Bir dakika. Evet, dön.
Hazır mısınız?
Ciddi.
Hazır mısınız? Aynamız gelsin.
Ben hazırım. Bu ne oğlum?
Çok güzel olmuş.
Ben oldum belli değil ki bu.
Dudakların efsane.
Başka bir insan olmuşum ben.
Dudakların çok güzel olmuş ya. Hangimizinki daha çirkin sizce?
Evet. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz serilerin devamının gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca
Ben bu tarz serilerin devamı derken şöyle. Fatih Yasin'in hayatının hiçbir döneminde Atakan Hoca'yı yalnız bırakmamıştır. Bırakmayacaktır da. Ben diyorum ki bu videonun yorumlarına yazın. Eğer isterseniz bir bütün olarak bir video çekelim. Eşlerimiz bize makyajı az düzgün.
tamam.
Biz de eşlerimize yapalım.
Siz de en
Güzel.
Birader olmaz öyle şey.
Bilal.
Manyak mısın lan, ne diyorsun?
O zaman şöyle olsun.
İzleyenler de aramızda en güzel makyaj yapanı puanlasın, ona bir ödül verin.
Sen yap, tamam sen yap.
Tamam.
Tamam, bir tane profesyonel make-up getireceğiz, tamam mı?
Onlar puanlayacak.
Onlar puanlayacak.
O zaman şöyle 200 bin like 300 bin diyeyim ben.
200 bin, tamam 200 bin.
200 bin like üstü like gelirse makyaj videosunu hemen çekip yayınlıyoruz.
Makyaj videosu çekeceğiz.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.